Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI Emir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi üç model Hyundai Elantra bir altı at-, atmosferik Elite paket aracı inceliyoruz. Aracımız yüz elli dört, yüz yirmi üç beygir, yüz elli dört Newton metre tork. Arkadaşlar bundan yaklaşık bir buçuk sene önce Aralık, Aralık iki bin yirmi birde iki bin yirmi bir model Elantra Elite paket çekmiştik. Hatırlayacaksınız. Onun da videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi Elite Plus'ta olmayan özellikler eklendi. Isıtmalı ön koltuklar, elektrikli ön koltuklar eklendi. Unutmayın. Şimdi, ee, arkadaşlar yakında taşınıyoruz. Silivri'deki evimize taşınıyoruz. Burayı kiraya veriyoruz. Burası evrensel sağlık olacak. Evrensel sağlık olacak burası. Unutmayın. Şimdi bagajdan başlıyorum. Pop, pop, pop. Bagaj dört yüz yetmiş dört litre. dört yüz yetmiş dört litre bagaj hacmine sahip. Şimdi kapıyı açayım. Şimdi arka havalandırma kanalımız var. Elite Plus'ta olan özellik deri koltuk vardı Elite Plus'ta. Bunda da deri koltuk eklendi. Ön park sensörü eklendi. Elite Plus'ta olan özelliklerin bazıları buna ek-, Elite pakete eklendi. Arkada kol dayamamız var. Şimdi yeni kasa Kona ve makyajlı i on videomuz da gelecek yakında. Onu, onu da bekleyeceğiz. Şimdi iki bin on dokuz yılında makyajlı A D kasa Elantra bayi inceleme videosu çekmiştik. Onu da hatırlayacaksınız. Unutmayın. Şimdi kapıyı açıyorum. Koltuklar elektrikli. Koltuklar elektrikli. dört kapı ambiyans, L E D tavan lambası, L E D plakalık. Onlar eklendi. Hyundai'yi buradan tebrik ediyorum. Şimdi koltuk ileri geri ayarı, yükseklik ve derinlik ayarı, sırt ayarı, elektrikli bel desteği. Yani şeyde de vardı. Elite Plus'ta da vardı. Elite Plus'ta çok gelmiyor zaten. Çok nadir geliyordu Elite Plus. Şimdi aracımızın koltuğuna oturuyoruz. Anahtarımızı buraya koyuyoruz. Tıt tıt tan ta ti tan. Zıt. Vum. Ban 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 ban. Yolcu koltuğu da elektrikli bu arada. İleri geri ve sırt ayarı var. Yolcu koltuğu da elektrikli. Şimdi Burada elektrikli aynalarımız var. Elektrikli aynalarımız var. Aynı zamanda katlanma özelliğine de sahip. Kapı kilidi. Sürücü tarafı otomatik fonksiyonlu camlar. Direksiyon rengi siyah. Önceki iki bin yirmi bir Elite'de griydi. Şimdiki direksiyon siyah. Elite Plus'ta da siyahtı zaten. Çok gelmiyordu zaten Elite Plus. Camlar tek basışla açılmıyor bunlar. Tek dokunuşlu değil. Cam kilidi. Burada far yükseklik ayarı, çekiş kontrol, E S P çekiş kontrol sistemi, otomatik stop and start sistemi. Kumanda kollarımızdan başlayalım. Kapalı, otomatik far, park lambası, kısa far, otomatik uzun far, ön sisle arka sis. Tek dokunuşlu otoban konfor sinyali. Şimdi otomatik farda kalsın. Burada göstergede gösteriyor zaten. Selektör. Burada silecek ayarları: tek silme, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı. Burada da Burada da yağmur sensör hassasiyet ayarımız var. Burada silecek su atması için kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Araba bir altı atmosferik benzinli, L P G ile uyumlu. Şimdi direksiyonumuzdan başlayalım. Ses açma kapama, kanal değiştirme, telefon cevaplama ve telefon reddetme, sesli komut, yol bilgisayarı ayarları, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleme ve sınırlama özelliği de var aynı zamanda. Direksiyon yükseklik derinlik ayarımız da var. Tabela okuma var arabada. Şimdi telefonu diğer elime alayım. Bu kalorifer peteği değil. Onu size belirteyim. Bu kalorifer peteği değil. Havalandırma mazgalı değil yani bu. Öyle boş bir şey. N-Line'da Elantra N-Line de gelebilir makyajlı versiyonda. Onu size belirteyim. Elantra N-Line da çekebiliriz. Taşınıyoruz artık buradan. Burası evrensel sağlık olacak. Sezon bitince taşınıyoruz. Bu yıl yine birlikteyiz. Şimdi bu burada on nokta yirmi beş inç hayalet göstergemiz var. Yani hayalet ekran. Şimdi burada şerit takip, sistem kapalı, sürücü dikkat seviyesi vesaire vesaire. Burada dijital hız, ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar yakıta gittiği, anlık yakıt tüketimi, yakıt alınan belli, e, akıllı geçiş ekranı, drive modda özellikle. Aracın ne kadar yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi, dolu dolu pakettir. Bu araba aynı zamanda dolu paket.
Kadar da gitti. Anlık yakıt tüketimi. Kullanıcı ayarları, gösterge, sürüş yardımı, otomatik uzun far, şeritte kalma asistanı, otomatik frenleme sistemi, otomatik uzun far, adaptif hız sabitleme vesaire vesaire. Ee, yalnızca uyarı, titreşimli uyarı vesaire, titreşimli uyarı. Aynı zamanda burada şerit takip kameramız da mevcut. Titreşimli uyarı vesaire vesaire. Kapı, gösterge paneli, ee, e, tip A, tip B, tip C, tip D, yani küp, yani küp şeklinde almış. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Ben normal tema tema A'da kullanacağım. Sürüş moduna da bağlayabilirsiniz. Sürüş modunda da kullanabilirsiniz. Kapı, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma, shift lever, e, akıllı bagaj kapağı. Sadece otomatik kapı kilitleme özelliğini kapatmak istiyorsanız kapatabilirsiniz. Şimdi aydınlatma, eşlik etme aydınlatması. Bu farlı, arabanın farları L E D. Onu size belirteyim. Style Comfort'ta kaput keçesi, Bluetooth sesli komut sistemi, elektrikli katlanır yan aynalar, on altı inç alaşımlı jantlar, sinyalli yan aynalar, yedi, sekiz inç dokunmatik ekran. Onlar eklendi Style Comfort'a iki bin yirmi üç modele. Onu size belirteyim. Ee, biraz uzun video olacak. Ee, aydınlatma, pratik ayarı aydınlatma, eşlik etme aydınlatması vesaire vesaire. Bütün özellikler. Otoban konfor sinyali kapalı, bir iki bir üç beş yedi kere yanıp sönsün vesaire vesaire. Otomatik far zamanlayıcısı otuz altmış doksan yüz yirmi iki yüz kırk saniye kadar çıkarabiliyorsunuz. Ek konfor özellikleri, yani konfor özellikleri, ek özellikler. Buzlu yol uyarısı, pop-up vites, kablosuz şarj vesaire vesaire, bütün özelliklerimiz mevcut. Araba sıfır kilometrede zaten. Poşetlerini söktürdük. Şimdi videolarımıza devam ediyoruz artık. Çekimler devam edecek. Ee, dil, sıcak sıfırla vesaire vesaire. Buzlu yol uyarısı, akıllı bagaj kapağı da var aynı zamanda. Bu arabada Premium Sound System yok. Yani Bose Premium ses sistemi yok. Elite Plus'ta vardı. Elite Plus'ta Smart model, Smart paket kaldırıldı. Style, Style Comfort Elite olarak satılacak artık.
Şimdi bütün özelliklerimiz mevcut. Orta yani yakıt tüketiminden beri tabela okuma vesaire vesaire, dil, sıfırla vesaire bütün özelliklerimiz mevcut. Lastik basıncı, lastik basıncı, bakıma kalan bakım aralığı da var aynı zamanda. Şimdi burada siperliklerimiz ışıklandırmalı, genişletilebilir ama siperliklerimiz ışıklandırmalı, aynalı. Işığı kendin açıyorsun. Burada şerit takip kamerası ve yağmur sensörü ve elektrokromik otomatik kararan iç dikiz aynası mevcut. Burada e-call yani S O S acil çağrı sistemi mevcut. Burada L E D ışıklarımız mevcut. Burada ambiyans aydınlatmamız mevcut. dört kapı ambiyans mevcut aynı zamanda. Burada L E D ışıkları mevcut. Işıklarımız mevcut. Sunroofumuz mevcut aynı zamanda. Sunroofumuz mevcut. Yeni yerimizde yine birlikte olacağız. Sunroofumuz mevcut. Perdesi manuel açılıyor. Kayar cam tavan yok arabada. Şimdi ambiyans aydınlatma renkleri değişiyor. altmış dört renk profesyonel iç ambiyans, altmış dört renk. İsteyen farklı renklerde de yapabilir. Yapabilir isterseniz şöyle şöyle kapatabilirsiniz. Burada sekiz inç dokunmatik ekranımız mevcut. Burada ses seviyesi de mevcut. Ses, park yardımı, e, açı karşılama sesi, aç, açılış kapanışta karşılama sesi, park yardımı sesini kısabiliyorsunuz, park yardımının sesini. Ön arka park sensörü var aynı zamanda bu arabada. Şimdi burada sekiz inç dokunmatik ekranımız mevcut. E, radyo, burada menüsü bu şekilde. Radyo, F M, A M, R D S sinyallerini alıyor, yani R D S, radyo data sistemi. E, favoriler, tara, trafik anonsu, favoriler, trafik anonsu vesaire. on sekiz adet kanal hafızasına sahip. Ee, şimdi radyo, Apple CarPlay, Android Auto, U S B'den müzik dinleme vesaire vesaire. Ee, Bluetooth telefon bağlantısı mevcut. Gelen arama, giden arama, cevapsız arama, şimdiki arama, telefon numara çevir, sesli komut, bütün özelliklerimiz mevcut.
Medyada U S B, Apple CarPlay, Android Auto, Auto ve Bluetooth ses. Bütün özelliklerimiz mevcut. Medyada hiçbir şey yok. Genişletilmiş ayarlar. E, direksiyon kumandasından bir şey seçebiliyorsunuz. Telefon yansıtma kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Genişletilmiş ayarlarda. Radyo, e, setup, cihaz bağlantısı, Wi-Fi hotspot, internet bağlantısı da var aynı zamanda. Wi-Fi hotspot, ses seviyesi, kullan ses seviyesi, ekran koruyucu vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut. Bütün özelliklerimiz mevcut. Arkadaşlar maalesef gitmem lazım benim. Şu çekim bittikten sonra benim gitmem lazım. Arkadaşlar şimdi bütün özelliklerimiz mevcut. Ekran koruyucu, tarih ve saat, ses seviyesi, bass, treble, fade, balance, bütün özellikler mevcut. Tarih ve saat, Bluetooth telefon bağlantısı, bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Hızlı kılavuz, sesli not, bütün özellikler mevcut. Mesela buradan parlaklık ayarı da yapabiliyorsunuz. Gösterge panelinin parlaklık ayarını yapabiliyorsunuz. Parlaklık ayarını yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Bütün özelliklerimiz mevcut. Şimdi makyajlı i on da satışa çıktı. Meta mavi rengi. Rengi meta mavi olacak. Bütün özelliklerimiz mevcut. sekiz inç dokunmatik ekran. Buradan ses ayarı ve şey ayarını yapıyorsunuz. Klima, cam suyunda yıkamada kullanım vesaire. Bütün e, otomatik buğu giderme özelliği de mevcut. Klimamız çift bölgeli. Burada ambiyans aydınlatmamız mevcut. altmış dört renk: mavi, yeşil, kırmızı, pembe, mor, sarı, beyaz, açık mavi. Bütün özellik, dört kapı ambiyans da mevcut aynı zamanda. Ee, unutmayayım. Ee, bütün özellikler mevcut. Geliyor. Burada dörtlü flaşörümüz mevcut. Nazik sessiz ya. Burada havalandırma mazgallarımız mevcut. Buraya kadar geliyor. Evet arkadaşlar, klimamız çift bölgeli. Ee, burada sıcaklık ayarı, senkronizasyon yani sync, yani diğer klimaya falan ayarlayabiliyorsunuz çift bölgeli olmasına rağmen. Otomatik mod, soft, orta, medium, fast, klima açma kapama, fan hızı, yön, yönleri seçebiliyorsunuz. Ön cam rezistansı, yani ön cam buğu çözücü, arka cam rezistansı, yarım marş modunda çalışmaz, iç hava sirkülasyonu, temiz hava sirkülasyonu. Elite Plus'ta olmayan özelliklerden bir tanesi ısıtmalı ön koltuklar.
Burada on iki volt elektrik soketimiz ve U S B girişimiz ve beş volt U S B de burada var. Kablosuz şarj özelliğimiz de var aynı zamanda. Kablosuz şarj özelliğimiz var. Şimdi radyo, medya, şurada kanalları da seçebiliyorsunuz. U S B, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, radyo, medya, onları seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar yakında taşınıyoruz. Şimdi burada drive modumuz mevcut. Comfort, Eco, Sport, Smart. Comfort, Eco, Sport, Smart. Comfort'ta bırakalım. Burada kamerayı açmak için burada kamerayı da açabiliyorsunuz. Kameramız trajektörlüdür. Burada ön arka park sensör açma kapama düğümümüz mevcut. Park sensör açma kapama düğümümüz mevcut. Burada elektrikli park frenimiz mevcut. Frene basınca aktif oluyor. Çekince park freni motoru çalışıyor zaten. Biraz şöyle koltuğu yamuk tutmayalım. Burada auto hold fonksiyonumuz mevcut. Burada iki adet bardaklığımız mevcut. Şöyle ayarlanabilir. Şöyle ayarlanabilir özelliğine sahip. Burada beş volt U S B, kol dayamın içinde beş volt U S B'miz mevcut. Burada sekiz ileri C V T şanzımanımız mevcut. Şimdi geriye takalım. Bam. Burada geri görüş kamerası ve ön park, ön arka park sensörümüz mevcut. Trajektörlüdür geri görüş kameramız. Trajektörlü, trajektör sistemli. Dönüşe duyarlı. Tepeden bakış, yani iki tane açıya sahip. Normal açı, iki tane açı, iki açıya sahip. İki tane açıya sahip kameramız. N, D, Sport, S, yani Drive modda da Sport var. D, kamera birkaç beş saniye sonra kayboluyor. Yani on saniye sonra kayboluyor. D, N, R, bon. Geri görüş kameramız trajektörlüdür. Ön arka park sensörümüz de mevcut. P, direksiyonumuz deri. Şimdi burada arka camlar mevcut. Elektrikli arka camlar. Burada arka led ışığımız mevcut. Torpidoda aydınlatma yok. İsteyene ekletebilirim. Evet arkadaşlar. Bu yıl yine birlikteyiz. Artık Silivri'deki evde olacağız. Buradan sıkıldım. İstanbul'dan sıkıldım. Artık taşınıyoruz çok yakında. Burası evrensel sağlık olacak. Çünkü dün Mustafa Beyler geldi Evrensel Sağlık'tan. Orayı denetlediler, bizim oraları. Burası evrensel sağlık olacak artık.
Size belirteyim. E, yavaştan sürücü, sürüşe geçelim yavaştan. E, bu arabaya cam kaldırma modülü de aç yaptırdım. E, yavaştan sürüşe geçeceğiz. Onu size belirteyim. Ön yolcu koltuğu da elektrik, koltuklarımız elektrikli. Elite Plus'ta olmayan özellikler bunlar. Isıtmalı koltuk da yoktu Elite Plus'ta. Elite Plus'ta olmayan özellikler elektrikli sürücü, elektrikli koltuk, ön koltuklar ve ısıtmalı ön koltuklar vardı Elite Plus'ta olmayan özellikler. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.